Komodo adasında tuhaf sesler mi duyuyorsunuz? Sakın gidip bakmayın. Çünkü bir bakmışsınız dünyanın en büyük ve en tehlikeli kertenkelesiyle göz göze gelmişsiniz. Sizi gördüğüne çok sevinecektir. Neden mi? Çünkü muhtemelen açtır. Bakın, size doğru hızla koşmaya başladı bile. Peki midesinde son durak olmamak için ne yapmalısınız? İşte Komodo ejderi saldırısından kurtulmanın yolları. Ejderhaların sadece masallarda yaşadığını düşünüyorsanız size bir sürprizimiz var. Komodo ejderi, köpek balığı gibi keskin dişlere, güçlü kaslara ve bir insanı öldürmeye yetecek kadar güce sahiptir. Komodo ejderleri kertenkele dünyasının ağır sikletleridir. 136 kilogramdan fazla ağırlığa ulaşabilir ve 3 metreye kadar büyüyebilirler. Yalnızca Endonezya'daki birkaç adada yaşarlar ve tahmini nüfusları 5700 civarındadır. 2018 yılında Komodo Milli Parkı'nı yaklaşık 176 bin kişi ziyaret etti. Parkı tek başınıza gezebilirsiniz ancak dikkatli olmalısınız. Aç bir ejder sizi aramaya çıkarsa hayatta kalmak için ne yapmalısınız? Bir komodo ejderinden kaçabilir misiniz? Isırıkları neden bu kadar tehlikeli ve zikzak çizerek kaçmak sizi nasıl kurtarabilir? Komodo Milli Parkı'ndaki ejderler 1974'ten bu yana 30 kişiye saldırdı. Bu saldırılarda 5 kişi hayatını kaybetti. Komodo Adası'nı ziyaret edip sağ çıkmak için bilmeniz gerekenler. Birinci kural. Yalnız gitmeyin. Komodo ejderi avını seçerken yalnız olanları tercih eder. Bu yüzden gruptan ayrılmayın ve rehber tutmaktan kaçınmayın. Park görevlileriyle gezmek en güvenli yoldur. İkinci kural. Yoldan ayrılmayın. Parkın belirlenmiş yürüyüş yollarında kalmak çok önemlidir. Patikadan çıkarsanız farkında olmadan bir komodo ejderine fazla yaklaşabilirsiniz. Çalılarda, ağaç gölgelerinde ya da yükseltilmiş evlerin altına saklanarak mükemmel bir pusu kurabilirler. Üçüncü kural. Mesafenizi koruyun. Çok yaklaşırsanız ejderler kendilerini tehdit altında hissedebilir ve saldırabilirler. Hatta uzaktan izleseniz bile ani hareketler yapmak onların savunma içgüdülerini tetikleyebilir. Dördüncü kural, dikkat çekmeyin. Komodo ejderlerinin inanılmaz bir koku alma yeteneği vardır. Bu yüzden parfüm sıkmayın, güçlü kokular kullanmayın. Ayrıca regil dönemindeki kadınlar ejderlere yaklaşamaz. Çünkü en ufak bir kan kokusunu bile alabilirler ve bu kokuyu doğrudan avlarıyla bağdaştırırlar. Gürültü yapmak da kötü bir fikir. Hem aç bir komodo ejderini kendinize çekebilirsiniz hem de onları rahatsız edip saldırgan hale getirebilirsiniz.
Beşinci kural. Zikzak çizerek kaçın. Sessiz kalmayı başaramadınız ve şimdi sinirli bir komodo ejderi üzerinize koşuyor. Ama neyse ki ondan kaçma şansınız var. Komodo ejderleri saatte 21 kilometre hıza ulaşabilir. Ama bu hızı uzun süre koruyamazlar. Elinizden gelenin en iyisini yaparsanız kurtulabilirsiniz. Hızlı koşamıyorsanız, yorgunsanız ya da ejder size çok yakınsa zikzak çizerek kaçın. Komodo ejderleri düz koşar, yön değiştirmekte zorlanır. Bu yüzden zikzak yaparsanız kısa sürede peşinizi bırakacaktır. Yakınlarda bir yükseltilmiş ahşap ev görürseniz merdivenleri tırmanın. Büyük komodo ejderleri merdiven çıkamaz. Ama dikkat edin, genç ejderler ağaçlarda yaşar. Altıncı kural, karşılık verin. Eğer bir komodo ejderi sizi ısırırsa işler kötüleşebilir. Kaçmaya kalkarsanız ejder sizi kilometrelerce takip edebilir çünkü zehri yavaş yavaş etkisini gösterir. Bu yüzden yapmanız gereken ejderin sizi bırakmasını sağlamaktır. Yumruk atarak zarar veremezsiniz çünkü pulları zırh gibidir. Bunun yerine bir sopa ya da taş alıp burun deliklerine, gözlerine veya ağzının içine vurun. Eğer ejder çok büyük değilse ve sizi yakaladıysa ellerinizle çenesini açmaya çalışabilirsiniz. Ünlü oyuncu Sharon Stone, kocası için özel bir doğum günü hediyesi ayarladı. Los Angeles Hayvanat Bahçesi'nde bir komodo ejderi ziyareti. Fotoğraf çekerken ejder kocasının ayağını kaptı. Stone'un eşi ejderin çenesini açarak kendini kurtarmayı başardı. 7. kural. Hızlı olun, yoksa ölürsünüz. Hemen yardım çağırın ve en kısa sürede tıbbi müdahale alın. Çünkü zehri sizi dakikalar içinde kan kaybından öldürebilir. Hızlı hareket etmek en büyük önceliğiniz olmalı. Ve unutmayın, kan kokusu diğer ejderleri de çekebilir. Eğer hareket edebiliyorsanız patikaya geri dönün ve bir rehberden yardım isteyin. Komodo ejderleri sadece tehdit altında hissederse, kışkırtılırsa veya kan kokusu alırsa saldırır. İnsanlar doğal avları değildir. Ancak yaşam alanları daraldıkça besin bulmaları zorlaşıyor. Komodo ejderi saldırısından sağ çıktınız. Peki, ya bu kertenkele çok daha büyük olsaydı? Jura döneminde hayatta kalabilir miydiniz? Öğrenmek için Nasıl Hayatta Kalınır kanalına göz atın.